Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akibetu lil muttaqin ve la udvane illa ala zalimin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammed seyyidül murselin ve imamul muttaqin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Rabbimize hamdolsun ki aile gibi bir dert vermiş bize. Olmasaydı konuşmayacaktık. Var ki onu konuşuyoruz. Yine Rabbimize hamdolsun ki çocuk gibi bir dert vermiş bizlere. Onları konuşuyoruz. Dertlerimizi konuşurken bile aslında Allah'a hamd edecek ne kadar büyük nimetlerin sahibi olduğunun, olduğumuzun farkına varıyoruz. <clears throat> Böyle güzel dertler olunca insanın demesi geliyor, Allah dertsiz bırakmasın diye. İnşallah Rabbim hep böyle güzel dertlerle bizleri sonuna kadar yürütsün. Elbette ki bu nimetlerin şükrünü eda etmeyi bizlere nasip eylesin. Şimdi biz e, aile dedik, baba dedik, anne dedik, sıra geldi çocuğa. Aile büyük bir devlet, büyük bir müessese. Anne o ailenin, o evin direği, baba ise en temel koruyucusu, sahibi, otoritesi. Derslerimizde hep bunları biz işlemiştik. Çocuk ise bu ailenin en önemli meyvesi. Meyvesiz olur mu? E olur. Yani insan bir ömür meyve yemeden de hayatını devam ettirebilir. Dolayısıyla çocuksuz olan aileler aslında böyle bir nimetin sahibi olmadıkları için de şükretmeliler. Şimdi Allah vermiş mesela çocuk, biz onun nimetini eda etmek için gayret göstereceğiz. Vermeyen de elbette ki sebepler dairesi içerisinde şartları zorlayacak, bir şeyler yapacak, bütün vesileleri zorlayacak. Olmazsa hayatın sonu mudur? Değil. Ona düşen en güzel şey şudur. Ya olsaydı Kabil gibi olsaydı, ya olsaydı Kenan gibi olsaydı, ki Kur'an onun için anlatır zaten. Ya olsaydı başımın derdi olsaydı, ya olsaydı şöyle olsaydı gibi kendisini aslında bu manada yüreğindeki fırtınaları ikna edecek şeyler bulacak. Bizim var, derdimiz var. Derdimiz olduğu zaman da elhamdülillah ki var ki derdimiz var diyebileceğimiz bir duruşumuz olmalı. Yani vermesi de aslında bir nimet, Vermemesi de bir nimet. Dolayısıyla biz bugün nimetlerin en güzelini inşallah konuşmaya, anlamaya, nasıl bir tavır, nasıl bir davranış, nasıl bir usul, nasıl bir uslup, bu manada sıkıntılarımız ne, dertlerimiz ne, bunları konuşacağız. Tabii çocuk meselesi olunca öyle bir iki derse sığacak bir şey de değil. Yani bu belki en temel şeyleri konuşacağız geçmiş derslerimizde olduğu üzere. İşin detayları, işin farklı yolları, yöntemleri süreç içerisinde belki temel anahtarları burada öğrendikten sonra kendimiz onun üzerinde yoğunlaşarak bir şeyler bulmaya çalışacağız. Şimdi ben şöyle bir şeyle başlamak isterim derse, biraz farklı bir noktaya dikkat çekeceğim. Mesela çocuk deyince aklımıza hep kendi çocuklarımız geliyor değil mi? Başka bir şey olur mu? Gelmiyor. Ama biz de çocuğuz. Niye hiç kendimiz aklımıza gelmiyor? Yani çocuk deyince biz de bir annenin ve babanın çocuğu olduğumuz aklımıza gelmemeli mi? Asıl o gelmeli. otuz yaşında da olsak, kırk yaşında da olsak, elli yaşında da olsak bir anadan ve bir babadan olduğumuz için halen bizler de çocuğuz. Ve halen aslında o çocukluğa ait şeyleri içimizde taşıyoruz. Anne ve babalar olarak şöyle bir sıkıntımız var. Kendi çocukluklarımızı kıyas etmeden çocukluklar, çocuklarımızdan bir şeyler bekliyoruz. Mesela biz şu anda kırk yaşındayız. İşte ben kendim için söyleyeyim. kırka merdiven dayamışım mesela. Çocuklara ait bir şey söylediğim zaman ben on yaşında nasıldım kıyasını yapmam lazım kendi çocuklarımdan bir şey beklerken. Ve şu anda ben işte anneme babama, büyüklerime karşı nasılım ki kendi çocuklarımdan neler bekliyorum, bunun sorgusunu yapmam lazım. Bunu yaptığımız zaman istisnalar elbette ki kaideyi bozmaz ama herhalde çocuklarımız bizden daha iyi bir duruma gelecek. Çünkü biz o günkü şartlar gereği belki bazı nimetlerden mahrumduk, doğru, ama biz de çok iyi çocuklar değildik canım. Şimdi doğrusunu da <laughs> söylemek lazım yani. Bazı şeylerde bizim de sıkıntılarımız vardı. Şimdi biz kendimiz o problemleri görmeden kalkıyor çocuklarımızdan çok aşırı bir beklenti içerisine giriyoruz. O aşırı beklenti de bazen bizleri sıkıntıya sokuyor. Bazen hayal kırıklığına uğratıyor.
Dolayısıyla kendimizle kıyasladığımız zaman aslında meseleyi çözeceğiz. Peki şöyle bir hakkımız yok mu? Mesela biz tamam cahildik, önümüzde işte bu manada bize İslami anlamda talim ve terbiye veren insanlar azdı ya da yok denecek kadar yoktu, neyse artık. Şimdi imkanlar var, şu var, bu var. Dolayısıyla biz bunları veriyoruz, bu kadar bekleme hakkımız var diyebiliriz belki ama işi en zemininden başlatmak lazım. Beklentilerimizi makul bir seviyeye çekersek belki de terbiye yönteminde sıkıntılarımızı aşmaya başlayacağız. Ama beklentilerimizi çok üst düzeye yükseltirsek ister istemez bazı sıkıntılar çıkacak ki şu anda mevcut ortamda da o sıkıntıları yaşıyoruz. Onun için bunu bir kere zemine koyalım. Kendi çocukluklarım, çocukluklarımızın, çocukluğumuzun üzerinden kendi çocuklarımızı kıyaslayarak inşallah yürümeye çalışalım. Ben şimdi bir soru sorarak başlayayım derse. Bu zemini alta koyduktan sonra çocuk deyince aklımıza ilk gelen şey ne?
Kur'an'a bakacaksak işte çocuk, dünya, mal, mülk, bunların biraz birer e, oyun ve eğlenceden olduğunu ibaret söylüyor Kur'an-ı Kerim.
Hep öyle mi diyor Kur'an?
E, hayır yani ama fakat şöyle genel manada bir şey dersek herhalde e, Cenab-ı Hakk'ın nimetlerinden bir nimettir yani.
Bir yönü var yani öyle. Nimettir ama imtihandır da.
Aynı zamanda imtihan aracıdır yani.
İmtihandır da.
Diğer Kur'an'ın diğer saymış olduğu o şeyler için, o fitne olarak kullandığı tabir için birer imtihan aracıdır yani.
Hı hı. Eyvallah.
Hocam çocuk denince aklıma sevgi, imtihan, küçükken kuzu, büyüyünce kurt.
Evet.
Bunlar geliyor aklıma.
Eyvallah. Küçükken iyi de büyüyünce sıkıntılar çoğalıyor yani. <laughs>
Hocam çocuk deyince aklıma biraz ben benim evlatlarımdan yola çıkarak böyle bir şey söyleyeceğim.
Sen ikisini ayrı söylemen lazım, haksızlık olur.
Ee,
Şevval başka bir dünya, Ahmet başka bir dünya.
ama ikisinin de ortak bir özelliği var hocam.
Ha.
İkisi de mesela çok küçük yaşlardan itibaren hep so- soru sorarlardı hocam yani.
Elhamdülillah.
Çok soru sorarlardı hala. Hatta geçen gün Ahmet diyor ki baba camiler nasıl yapılır diyordu yani.
Çok çok güzel. Ben ona dair bir şey söyleyecektim. Çok güzel o. Evet.
Eyvallah. Yani ben merak ve bilgi.
O zaman ne oldu çocuk? Ha.
Bilgiye giden ilk adım gibi bir şey geldi hocam.
Muallim oldu, muallim.
Muallim.
Bize öğretiyorlar aslında.
Eyvallah. Eyvallah. Eyvallah.
Yani çocuğun o varlığı bize öğretiyor.
Eyvallah.
Eyvallah.
Çocuk benim için e, bir bağ.
Bak, sıla çok güzel. Eyvallah.
Çocuk e, zinnet, süstür hocam.
Hayatın süsü.
Ee, Ben de fitnedir diyeyim ama tabii Allah Resulü'nün fitne isteyin dediğini de biliyoruz. Fitneyi de doğru anlarsak fitnenin tehlikeli bir şey olmadığını aslında anlarız. Fitne diyeyim ben.
Evet, fitnedir doğru ama fitnenin kavramsal anlamını doğru koymamız lazım.
Hocam bence rahmeti ve sevgiyi öğretendir anne babaya.
Rahmeti ve sevgi öğreten, evet, eyvallah, eyvallah.
Hocam merhamet bulmamız için bir vesile herhalde. İşte yerdekilere merhamet edin ki göktekiler de size merhamet etsin.
Eyvallah, merhametin vesilesi. Eyvallah.
Peygamber Efendimiz söylüyor.
Özlem diyeyim hocam ben de.
Özlem, umut değil mi?
Umut.
Yani insan onlar için çok şey bekliyor, besliyor. Bazen e, kendi yapamadığımız şeyleri de onların üzerinden yapmaya çalışıyoruz. Hatta böyle bir beklentiye giriyoruz. Ha böyle bir hakkımız var mı o da ayrı bir mesele de. Ama genelde anne ve babalar kendilerinin yapamadıklarını isterler ki çocukları yapsınlar. Bir yönüyle de aslında çocuk işte dünyanın dünyevi anlamda da bir istikbali oluyor anne ve babanın. Evet.
Masumiyet hocam.
Masumiyet.
Evet.
Büyüyünceye kadar mı, büyüdükten sonra mı?
Yani abime katılıyorum.
<laughs>
Büyüdükte belli bir yaştan sonra kalmıyor masumiyet hocam.
Evet.
Mutluluk hocam.
Mutluluk kaynağı, eyvallah. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı e, rüyada görmek çok güzel bir şey. Muhakkak içinizde o mutluluğu tadanlar da vardır. Şimdi benim sözlerimi daha iyi anlayacaklardır. Özellikle bizler için mesela Efendimiz'i dünya gözüyle görmeyenlerin rüyalarına Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın konuk olması bambaşka bir şey. Peki tersi olsa nasıl olur? Yani tersi nasıl anladınız mı? Efendimizin rüyasına girmek. Böyle bir şey mümkün mü? Bizim için mümkün değil yani. Görmüştür belki Efendimiz, yani kardeşlerim dediği, onu görmediği halde ona iman edenleri de belki rüyasında görmüştür ama onları isim isim bize söylememiştir. Bazı şeylere Efendimiz işari olarak vurguda bulunur ama şöyle bir şey de var Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında. Bazen ashabtan bazılarını görüyor rüyada Efendimiz. Çok büyük bir şeref bu. Mesela Hazreti Ömer'i görüyor bir gün. Cennette Hazreti Ömer işte büyük ve ihtişamla dolu bir sarayın önünde soruyor bu saray kimin diye. Oradaki görevli melekler diyorlar ki Ömer'indir.
Efendimiz merak ediyor sarayın içerisinde ne var. Çünkü o kadar güzel ki saray. İstiyor ki içine girip baksın sarayda ne var. Sonra rüyasında aklına geliyor ki Ömer kıskanç bir adamdır. Girersem rahatsız olur, girmekten vazgeçiyor. Sabah olunca anlatıyor bu rüyayı Efendimiz Hazreti Ömer'e. Hazreti Ömer diyor ki ya Resulallah senden de mi kıskanacağım? Keşke girseydin de bize onların ne olduğunu söyleseydin. Şimdi böyle birkaç tane de olsa örneği var. İşte Efendimiz ashabtan bazılarını görüyor. Bir gün görüyor bir rüya, Harise İbni Numan isimli bir genç. Bakıyor ki rüyada cennette oturmuş Kur'an okuyor. Hatta bazı kaynaklar okuduğu süreyi bile söylerler. Harise o kadar hoş Kur'an okuyor ki Efendimiz oturuyor cennette yanına, baştan sona onun okuduğu Kur'an'ı dinliyor. Sonra uyanıyor, Ayşe validemize soruyor. Diyor ki Harise'yi tanıyor musun? Tanıyorum ya Resulallah diyor. E ben de tanıyorum ama bu gece rüyama geldi diyor. Harise'nin de şöyle bir özelliği var. Yani nasıl bir tanışıklık olduğunu da söyleyeyim. Biliyorsunuz Mescid-i Nebevi'nin etrafında Efendimizin evleri. Önce iki tane oda vardı. Üçüncü ev Harise'nin evi. Efendimiz üçüncü evliliğini yapınca Harise bir oda kayıyor bu tarafa. Efendimiz oraya geliyor. Dördüncü evliliği yapınca bir oda daha kayıyor. Onun için bütün annelerimiz tanırlar Harise'yi. Böyle bir özelliği var. Dokuz tane oda olmuş. O onuncu oda olmuş en sonda. Evi her gün birer oda, işte evlilik olduğu zaman birer oda atlıyor. Efendimiz de bundan dolayı çok mahcup ona. Ya bizim evliliğimizin yüzünden sen evinde <laughs> duramıyorsun diye her zaman böyle bir aralarında şey var. Ama Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam acaba bundan dolayı mıdır ki Allah böyle bir ödül vermiş bana gösterildi rüyada diye merak ediyor. Sonra Harise ile karşılaşınca rüyayı anlatıyor ona. Sen diyor ne yapıyorsun ki Allah böyle bir ödül gösterdi bana. Bir şey söylemiyor Harise. Araştırıyor araştırıyor. Meğer Harise evlenmiş, evliliğine rağmen halen annesine karşı ikramında ve ihtiramında hiçbir şey yapmıyor. Halen anneyle münasebeti çok güçlü, gidiyor geliyor soruyor soruşturuyor, bir sıkıntısı varsa onu yapıyor. Onu anlatınca Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın söylediği söz şu: işte iyilik dediğim budur. İşte iyilik dediğim budur.
O iyilik Harise'ye böyle bir ödül kazandırmış. Allah inşallah bizleri de öyle evlatlar etsin. Bizlerin evlatlarını da öyle etsin inşallah. Asıl iyiliğin sahibi kılsın. Bu iyilik buysa eğer bunun arkasında etsin inşallah hepimizi.